Bakan, Ocak-Eylül arasında ithalatımız 272 milyar dolar. TÜİK'e göre ise 271 milyar 249 milyar dolar. Şimdi hangisine inanacağız? Sizden bununla ilgili bir açıklama bekliyorum. Arada 800 milyon dolar gibi bir fark var. 800 milyon dolar siz daha fazlasınız. TÜİK'e göre ise bu rakam 800 milyon dolar daha aşağıda. Yani bu hesap hatası mı yoksa yıl sonundaki cari hesapla ilgili, cari açıkla ilgili bir çalışma mı, onu da anlamadık. Çünkü Turizm Bakanlığı'nın rakamlarını da yukarı doğru revize ettiğini geçtiğimiz günlerde gördük. Şimdi Sayın Bakan, pandemiyle birlikte Türkiye'nin yeni bir üretim üssü olacağını söylediniz. Ancak mevcut politikalar tam tersini gösteriyor. Bu arada şunu da ifade edeyim, başta söyleyecektim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tecrübe kazanıp halkın seçtiği bir milletvekilinin bakan olması farkını da sizde görüyoruz. Ayrıca bunun için de tebrik ediyorum. Ve burada şunu da hemen arkasından ilave edeyim. Bu geçtiğimiz çalışma döneminde elektronik ticaretle ilgili ısrarla getirip geçirdiğiniz kanun önemli. Yani biz orada destekledik. Fakat yönetmeliklerle ve denetimle henüz piyasadaki etkisini görmüyoruz. Küçükler hala sömürülmeye devam ediyor. Şimdi biraz önce söylediğim gibi 2021 yılında Türkiye 13 milyar 345 milyon dolar doğrudan yabancı sermaye girişi sağlamış. Fakat bunun %42'si yani 5 milyar 643 milyon dolarlık kısmı gayrimenkul. Yani vatandaşlık veriyoruz bir şekilde gayrimenkul, yani toprak ve konut satıyoruz. Böyle bir rakam geliyor. Şimdi yeni 2022 yılının rakamlarını da sizin sitelerinizden aldım, verilerinizden aldım. Doğrudan gelen 6 milyar 832 milyon doların 4 milyar 331 milyon doları gayrimenkul satışı. Bu doğrudan yatırım kabul ediliyorsa Türkiye'de doğrudan yatırımın tanımı nedir? Yani eğer doğrudan yatırımı biz sanayi kuruluşları olarak kabul edeceksek bu rakamların revize edilmesi gerekmiyor mu? Gerçek rakamın doğrudan yatırımın 2 milyar dolar gibi olduğunu ve aynı zamanda da bunların hazır şirketlerimize geldiğini ifade etmek istiyorum. Sayın Bakan, ihracatın ithalata karşılama oranını da biraz önce söylediniz. Fakat burada sizin gene sitenizden, Ticaret Bakanlığı sitesinden aldığım verilerde enerji ithalatını çıkarırsak ihracatın ithalatı karşılama oranı %88. Altın ithal ettik dediniz. Enerji ve altını da çıkarırsak ihracatın ithalatı karşılama oranı %94. Yani bu şartlarda bile ikisini birden çıkarmamıza rağmen ithalatın karşılama oranı hele son 9 aylık verilere baktığınız zaman %65'lere düşmüş. Sizin döneminizde düşmüş. Bu bir şey izah ediyor ama uzatmayacağım. Soru bu. Neden buralara düştü?
Sayın Bakanım, bak esnaf bitik durumda. KGF çıkardınız, teşekkür ederiz. %7,5'la veriyorsunuz ama sicil affı çıkartmazsanız asıl sıkıntısı olan esnafın buraya ulaşımını engellemiş olursunuz. Acilen sicil affı çıkmalı. Bunları ben burada ifade edeyim. İfade edeyim. İnşallah bir an önce çıkarın ama Merkez Bankası kayıtları yetmez. Bankaların gizli tuttukları sicil aflarını da sicil affınızda da belirtin. Onlar da imha edilsin. Çünkü o orada durduğu sürece özel bankalara giden esnaf kredi kullanma ihtimali yok. Sayın Bakan, ihracatçılara elde ettikleri ihracatın döviz gelirlerinin %40'ını Merkez Bankası'na bozdurma zorunluluğu var. Bunu ne zaman kaldıracaksınız? Süre çok daraldı. İhracat rakamları hızla düşmeye başladı. Takip ediyorsunuz. Önümüzdeki dönem daha sıkıntılı olacak. Önümüzdeki dönem euro ve dolar paritesiyle ilgili Avrupa Birliği'ne yapılan ihracatın daha düşme potansiyeli var. Bu engelleyici tutumdan vazgeçmek gerekiyor. Aynı zamanda Exim Bank kredilerinde
Sayın Budak, lütfen tamamlar mısınız?
%30 bozdurma zorunluluğu var. Ya bir ay sonra adam gidecek, o döviz alacak. Çünkü ithalat yapmak durumunda. Vadeli ithalata uygulanan KKDF'nin kaldırılması gerekiyor. Madem ihracatta bu şartlarda biz rekabet ediyoruz, bunu kaldırın. Bu yıllardır bir yüktür. Mecliste kabul edilen kanun teklifiyle Reklam Kurulu ve başındaki genel müdüre kendinizde dahi olmayan internet sitelerine erişim yetkisi aldınız. Reklam Kurulu bugüne kadar kaç internet sitesine erişimi engelledi?
Evet Sayın Budak, teşekkür ediyorum.
Hemen çok az kaldı, çok az ve çok önemli bir konu. Ben bunları bazı soruları geçiyorum, onlar da önemliydi ama şu elektrikli scooter meselesi var Sayın Bakan. Son dönemde özellikle de son günlerde 18 yaşında iki genç hayatını kaybetti. Yani bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler modeli burada inanılmaz bir şekilde işliyor. Gerçekten vahşi kapitalizm. Birkaç şirkete özel bir yetki verdiniz. Yani bunların ithal etme ve piyasada kullanılmasıyla ilgili ve şu anda inanılmaz bir terör estiriliyor. Daha önce bir düzenleme yaptınız Almanya'da. Almanya'da kanun çıkartıldı bununla ilgili. Ve genç çocuklarımızı kaybediyoruz. Ve böylesine vahşi bir şekilde bunun kiralanması, verilmesi, tekel durumda olanların denetlenmemesi can yakıyor. Bunu bir an önce Rekabet Kurumu da burada bu firmalara yönelik bir denetim yaptılar mı?
Sayın Budak, teşekkür ediyorum.
Yaptılarsa da bunun açıklamasını istiyoruz. Bütçenin, Ticaret Bakanlığı bütçesinin hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.